Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Block adı Block Fight devam. Bağlandı. Zaten internet var. İnternet var zaten. Neden bağlanmasın? Arkadaşlar. Bu oyun bıçaklı filan. O yüzden zaten ekranlar filan nasıl olduğunu size göstereceğim. Adını nasıl koyacağımı buldum. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Mermiyi değiştir. Hangisi güzel? Devam. Cephane. Kısan. Tık. Hazır. Al. Al. Tık. Savaşı. Takım müsabakası. Zaten bu Blockfield'deki tüm modlar deneyeceğiz. Şimdi bu mod deniyoruz. Daha yeni başladık. İlk başladığımız için de bu mod deniyoruz ama ben terörist olmak istemiyorum. Mesela belki AWP modunda, bıçak modunda ya da şey müsabakasında asker oluruz. Çünkü ben terörist olmayı hiç sevmem. Çünkü ben Türk'üm. Evet. Belki hiç kimseyi öldüremedim. Burada bir tane polis ölmüş. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Tam 12'den. Tam 12'den. Öldük. Hop. Sıkı dedim. Hop ya, hop ya, hop. Hop ya, hop ya, hop. Aa, hayır, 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 hayır. Şu Mr. Beast logosuna bayağı bir benziyor. Benim öldüren adamın şey Mr. Beast logosuna benziyor. E galiba Mr. Beast'i dünyada bilmeyen yok galiba. Helal olsun James. Onun adı James. James.
Şu anda hala ilerliyoruz. İşte böyle ev avlanırsın. Bu babası kim avlanacak? Tamam, onu da öldürdüm. Zafer! 30'a 27'ye zafer. Devam. Devam. Bakalım ne gelecek. Ben hep Alman telefonda bunu oynarken 20 geliyordu. İnşallah 30 geldi. En azından 20 değil. Çıkalım. Savaşa giriyoruz. Arkadaşlar takım elbise müsabakasını yaptık. Şimdi sıra silahlı yarışta. No, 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 no. Asker mi? Ben askerim. Teröristleri tek tek öldürüyoruz. Teröristleri tek tek öldürüyoruz. Teröristlerin sonu bitti. Teröristlerin her şeyi bitti. Terörist bölgesine girdim ben. Ne? Ama ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ölmedim. Ama bir şey ölmedim. Kaç kaç. Bütün kapıları aç aç aç. Ama ben kendim. Ama da. Hayır. Hayır. Ellerimi yıkamam lazım. Ne? Böyle kaç kurtul kendini. Kaç kurtul kendini. Allahu Ekber. Uy, sniper, sniper, geç geç geç. Sniper'ım var ya, neden saklanamadım ben? En azından yine de. Çarpı 2 basınca daha yaklaşıyor. Sniper, haydi vur, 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 vur. Kim? Bir tane pa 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 pa. Uy, o da öldü. Havalıca güzel isim.
Hemen nasıl saklanmışım. Silahlı, bakın bu modda silah değiştirme yok. Sanalım artık Allah'ını seversen. Eski nasıl mı puan alamadı ya? Kafa vuracağım. Arkadaşlar gizlice o tarafta doğanları tek tek öldüreceğim. Ha? Tak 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 tak. Hop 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 hop. Benim tecrübeli olmam lazım. Ben önümüzdekinin aynı şeyi. Rahat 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 rahat. Rahat rahat rahat. Hop rahat rahat. Helal olsun. Pa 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 pa. Yine kazandım, yine kazandım. Devam. Olamaz, reklam. Reklam. Sildim. Ve tekrar sildim. Bak, zaferden sonra ben hemen moddan ayrılacağım. Ben sonra da bıçak modu var. Ondan sonra AMP modu. Yani sniper modu var. Lobiye bağlanılıyor. Lobi. Hadi artık. İnternet yavaş mı değil? Sonunda açıldı. Takım elimize bak için yaptık. Silahlı yarışı yaptık. AMP modu, ondan sonra bıçak modu varmış. Yani sniper modu. Bakalım nasıl bir sniper'ım olacak. Böyle bir sniper'ım varmış. Çarpı 2.
Nasıl böyle olmak için? Öyle olsun. Evet. Böyle bildim ya. Çarpı 2 yapacağım ve daha da yakınlaştıracağım. Yanında mıydın işte? Ben şuradan vuracağım. Hain giderler sizi. Havuzun içine atlayınca bir daha çıkamıyorsunuz. Ben babamın telefonunda yapmıştım. Atlayınca bir daha çıkamıyorsunuz. Ben daha güzel bir sniper olsa iyi olmaz mıydı? Modlar benim iyi bir sniper varmış. Kamera yukarı doğru. Hadi gidelim. Çok iyi gidiyoruz. Çabuk ayrıl.